Hepinize merhabalar. Bu videoda Android telefonda USB hata ayıklamayı nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için ayarları açıyoruz ve sistem ayarlarına giriyoruz. Gelişmiş butonuna dokunup açılan menüden geliştirici seçeneklerini açıyoruz. Geliştirici seçeneklerinin nasıl açılacağını öğrenmek için sağ üstten çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve USB hata ayıklama seçeneğini bulup aktif hale getiriyoruz. Açılan uyarı penceresinde tamam butonuna dokunuyoruz. Bu sayede USB hata ayıklamasını açmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.